Merhaba arkadaşlar, bugün Ataya kışkırtma yapıyoruz. Hadi kışkırtmamıza geçelim. Ata! Tüm oyunlarını sildim hatta. <laughs> Oyunların hepsi gitti Ata. Bak bak şimdi, bak bak oyunların. Bak şimdi. Ata bak, bekle. Bak şimdi oyunlarına bak. Ata bir oyunlarına baksana. Oyunlarına bak Ata. Sildim.
Silmeseydin.
Sildim. Tüm oyunların gitti, sildim.
Silmeseydin. Ya.
<laughs> Tüm oyunlarını sildim. Aa, acıdı. Tüm oyunlarını sildim. Ağla şimdi. Ata bak, ata bak, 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 bak. Tüm oyunların gitti. Artık oyunların yok bak. Artık oyunların hiçbirisi yok. Çünkü gitti oyunlar. <laughs> Lan şaka yaptın, şaka. <laughs>
Telefonumu bana ver.
Bak burada. Aa, ama. <laughs> Bu kadar. <laughs> Vurma. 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 Bak köpeğimi sevdirmem. Gel buraya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Arkadaşlar biz Ataya kışkırtma yaptık, sana kışkırtma yaptık. Oyunları silmedim. Ne güzel ağladım. Bu videonun da sonuna geldik. Ata dövdü beni. Görüşmek üzere. Bay bay. İnşallah 2 like gelsin. 2 like gelsin, çok güzel şeyler yapacağım. Görüşmek üzere, bay bay. Ah Ata, ne güzel kışkırttım seni, değil mi?
Evet, ben de kışkırttım.
İntikamımı alacak mı?
Ben de kışkırtmadım.
Tam yapacaksın. Hadi bay bay diyeceğim mi?
Bye bye.
Çocuk ağlamaktan bay bay bile diyemiyor. Bay bay arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, bay bay.